Ee, tekrar merhaba. Ee, Psikoterapi Aynası programında Özlem Hanım'la birlikte e, bir araya geldik. Ee, Üsküdar Üniversitesi Tıp Fakültesi Ayhan Songar Kütüphanesi'nde e, yapıyoruz bu çekimi. Ee, bugün biraz karantinayla ilgili yine konuşmaya devam edeceğiz. Bugünkü konumuz biraz bu e, karantinayla birlikte insanların o tüketim çılgınlığı, işte marketlere gitmeler, e, yiyecek stoklamaları, stok yapmalar. E, peki bunun altında yatan nedenler neler? Neden insanlar bu şekilde bir ihtiyaç hissetti ve bir e, şok yaşadı? Sonra
Neden ekstra yemek yiyorlar?
neden ekstra yemek yeniyor? Neden o yeme alışkanlığımız değişti? Biraz onları konuşacağız. Hatta neden ekmek yapıyoruz?
Hı hı.
Neden işte insanlar pide yapmaya başladı?
Değil mi?
Hatta şimdi pide başladı.
Ramazan'la beraber pide başladı.
Ee, sanırım lahmacuna doğru gidecek bu süreç böyle giderse.
Doğru.
Ee, bunları biraz konuşalım dedik. Ee, evet Özlem Hanım, ne düşünüyorsunuz?
Eee, evet, çok ciddi bir, eee, alışveriş miktarında artış var ve, eee, benim kendi gözlemlediğim, yani kendi alışverişe gittiğim kadarıyla gözlemlediğim, eee, sanki biraz bu sokağa çıkma yasağı başladıktan sonra, yani sokağa çıkma yasağı, yasaklar geldikten sonra, eee, sanki alışveriş miktarı daha da fazla arttı gibi ben öyle hissediyorum ve öyle görüyorum.
Hı hı. Hı hı.
Eee, biraz hani bunu düşündüğümüz zaman, yani neden insanlar daha fazla stok ve daha fazla alışveriş yapıyorlar? Eee, bunu düşündüğümüz zaman bir taraftan da şey var, yani, eee, aslında, eee, şöyle açıklamalar var, yani bizim, eee, bir, eee, gıda sıkıntımız yok. Yani herkese yetecek kadar ülkemizde gıda var. Eee, firmaların açıkladığı bizim hepinize yetecek kadar makarnamız var, işte, eee, ekmeğimiz var aslında, unumuz var.
Unumuz var.
Eee, ama buna rağmen aslında stok yapıyoruz. İşte çok fazla alışveriş yapıyoruz bir süredir. Eee, hepimiz yapıyoruz yani ben de evime ekstra, eee, gıda malzemesi, temizlik malzemesi, eee, bu karantina döneminde aldım. Eee, hepimiz çok fazla alışveriş yaptık. Biraz bunun psikolojisini düşünelim istiyoruz aslında.
Hı hı.
Eee, şimdi baktığımız zaman, eee, insan psikolojisine baktığımız zaman biz ruhsal olarak bir, eee, dengeyi tutturmak ve o denge içerisinde ilerleme ihtiyacı duyarız. Ruhsal denge diyoruz buna. Şimdi bu ruhsal dengeyi bozan bu tarz işte kriz, afet, hastalık, pandemi, e, deprem gibi, e, felaketler yaşadığı zaman insanlar bu dengede bir sarsılma hissediyorlar ve sarsılma yaşayabiliyorlar.
Hı hı.
İşte buna, e, bu sarsılmayla beraber işte kaygı düzeyi artabiliyor. Kaygı düzeyi artınca biz bir takım davranışlar yaparak aslında ruhsal dengemizi tekrar, e, dengeye getirmek, onu stabilleştirmeye çalışıyoruz.
Ne hissediyoruz? Bir, eee, belirsizlik hissediyoruz. Yani ne olacağı belli değil. Bu belirsizlikle beraber kontrol elimizden kaybolmuş gibi hissediyoruz. Yani bir kontrol kaybı hissediyoruz. Kaygı hissediyoruz. Eee, bir taraftan da biz bir şeyleri değiştiremiyoruz, yapamıyoruz. Yani bir şey üzerinde gücümüz, yetkimiz yokmuş gibi hissediyoruz. Çünkü bizim dışımızda bir afet var aslında.
Bu çaresizlik diyebiliriz onu.
Çaresizlik hissediyoruz.
Hı hı.
Şimdi bu kontrol kaçtığı zaman, kontrol duygusu elimizden gittiği zaman ve ruhsal dengemizde bir dalgalanma hissettiğimiz zaman tekrardan bazı davranışlarla bu dengeyi yerine oturtmaya çalışıyoruz. Elimizde olanlarla, ne varsa. Elimizde olan şey ne? Daha fazla alışveriş yapalım, stoklayalım ve kendimizi daha güvende hissedelim ve güvensiz hissediyoruz belki de. Yani güven duygumuz sarsılıyor bu tarz afetlerde. Eee, o yüzden stok yapmak bize tekrardan kontrol bizdeymiş gibi hissettiriyor muhtemelen ve daha güvende hissediyoruz kendimizi. Yani çünkü bizim yaptığımız alışverişlere ya da insanların yaptığı alışverişe baktığınız zaman bunların hepsi ihtiyaç değil.
Hı hı.
Yani bir kısmı aslında ihtiyaç olmayan ekstra çok fazla şeyler.
Mesela e, Caps'lerde çok döndü. İşte Lupo.
Lupo.
Lupo mesela ben hiç bilmiyordum Lupo'yu.
Evet, Lupo'yu öğrendik.
E, O, o zaman öğrendim. O herkes öğrendi. E, cips alanlar, e, kola alanlar.
Kola.
Şimdi biz almadık mı açıkçası? Orada benim şey eleştirim e, var. Yani böyle bir durumda insan neden hani gidip de keyfi bir şey almaya ihtiyacı hissetsin? Yani sen ekmek alıyorsun, makarna alıyorsun, temizlik ürünlerini alıyorsun.
Hı hı.
Ama gidip üzerine işte lupo alıyorsun, cips alıyorsun, çekirdek alıyorsun, ne bileyim işte gidiyorsun özel bonfile etler falan alıyorsun. Yani orada sanki biraz keyfi bir şey de var. Yani keyfi ihtiyaç var.
Hı hı.
Ben orada biraz eleştirdim açıkçası. Yani
Sadece un almıyoruz, sadece şeker almıyoruz, ekmek almıyoruz.
biraz keyiften de ödün vermiyoruz. Yani böyle bir durumda bile ben yine keyfimi alırım mı acaba o, o, o şekilde mi?
Hı hı. Şöyle, aslında buna baktığımız zaman bence bu da ruhsal bir ihtiyaç. Yani bizim, eee, o ruhsal dengeyi sağlarken bunların parçasından bir tanesi de hayattan keyif almak tabii ki.
Hı hı.
Yani keyif almak ve haz almayı da bizim sürdürmemiz gerekiyor. Çünkü, eee, sadece biz, eee, organizma olarak sadece ihtiyaçlarımızı karşılamak değil ki bizim yaptığımız şey. En temelinde, eee, yeme, içme, barınma, korunma, daha sonrasında işte keyif, ilerleme, bu tarz ihtiyaçlarımız da var bizim insan olarak. Ve biz bir karantina döneminde, böyle bir afet döneminde kendimizi eve kapanmış hissettiğimiz zaman birden, eee, alarm vermeye başlıyoruz. Eyvah, ne yapacağım şimdi? Eee, kendimi kısıtlanmış hissediyorum, güvensiz hissediyorum ve bir şekilde kendimi daha iyi hissetmem lazım. Kendimi daha iyi hissetmek için bir insanın yapabileceği en kolay şeylerden bir tanesi yemek yemek.
Ya tabii burada şey de var. Yani biz eskiden spor salonlarına gidiyorduk, yürüyüşler yapıyorduk, e, akraba ziyaretleri vardı, sohbet ediyorduk. İşte bunlar aslında kişiye haz veren şeyler. Yani biz orada fark etmeden beyindeki bazı e, nörotransmitter dediğimiz hormonları salgılayıp bir haz alıyorduk. Ancak böyle bir durumda o haz arayışını bu sefer ürünlere yöneltmeye başladık. Yani tatlı yemeler arttı, işte diğer gıdalar arttı.
Evet.
Biraz e, bu şekilde oldu ve Diğer taraftan da, e, bakınca aslında şey dediniz ya, bir şekilde kendimizi ayakta tutmaya çalışıyoruz. Ben hep şey metaforu kullanırım. Bu Hacı Yatmazlar vardır. Aslında psikolojik olarak sağlam olan, kendini iyi hisseden kişilerde o vardır. Mesela, e, bir şekilde düştüğünde hemen ayağa kalkmak için farklı yollar dener.
Hı hı.
E, Hacı Yatmaz da öyledir. Bu aslında biraz da pozitif yönden de düşünebiliriz.
Evet.
Yani insanların bu dönemde çok çabuk kendini toparlamak için alternatif yollara başvuruyorlar.
Hı hı. Aynen öyle. Ya, bu aslında insan olmanın getirdiği bir şey. Yani her insan stresle ve sıkıntıyla farklı baş eder ama insanlar bir şekilde davranışlarını değiştirerek o anki durumla baş etmek üzerine zaten evrimselleşmişizdir.
Hı hı.
Yani karbonhidrat mesela baktığımız zaman çok fazla karbonhidrat tüketiliyor.
Evet.
Şimdi bunun birkaç nedeni var. Yani buna bilimsel baktığımız zaman karbonhidrat yediğiniz zaman çok fazla dopamin salgılıyorsunuz. Dopamin salgılamak haz, ciddi bir haz kaynağıdır dopamin ve rahatlatıyor.
Keyif veriyor, rahatlatıyor, mutlu ediyor bizi.
Strese girdiği zaman kişi salgıladığımız, eee, beynin sinyaliyle salgıladığımız adrenalin hormonu ne yapıyor? Bizde, eee, aslında bir şekilde daha fazla şey ihtiyacı doğuruyor, karbonhidrat alma ihtiyacı doğuruyor.
Hı hı. Bir kısır döngüye giriyor aslında.
Yani kısır döngüye giriyoruz aslında. Çünkü insan şöyle evrimselleşmiştir. Eee, stres hormonu salgılandığı zaman adrenalin şu yüzden salgılanır. Eee, savaş ya da kaç.
Hı hı.
Bu nedenle salgılıyoruz biz bu hormonu. Yani, eee, çok fizyolojik bir şeyden bahsediyoruz. Şimdi hormonal dengemiz değiştiği zaman stres altında bu sefer daha fazla karbonhidrat ihtiyacı duyuyoruz. Hem fizyolojik olarak karbonhidrat kısmını bu şekilde anlayabiliriz. Onun dışında dediğimiz gibi iyi bir dopamin kaynağı aslında ihtiyacımız var şu an dopamine. Yani, eee, haz almaya, bir şeylerden keyif almaya ihtiyacımız var ve haz kaynaklarımız o kadar kısıtlı ki. Yani bu yüzden en kolay yapabildiğimiz şey yemek yemek ve en kolay kontrol edebildiğimiz şey bu. Çünkü şu dönemde aslında belki en çok hissettiğimiz şey kontrol kaybı.
Evet.
Yani bizim dışımızda sürekli bir şeyler oluyor. Sürekli olarak bir, eee, şey var, bir, eee, kriz var ve biz bunun üzerine hiçbir yaptırımımız, hiçbir kontrolümüz yok. Çok elimizden kaçmış gibi hissediyoruz. Tek kontrol edebildiğimiz alan evimizin içerisindeki mutfağımız, dolabımız, yemek yediğimiz ve kendi bedenimiz. Sadece bunu kontrol edebiliyoruz. Eee, bence bu anlamda belki bakmak lazım. Yani bir şekilde insanların bu yaptığı şey, eee, yemek yeme, eee, kişi kendisini ayakta tutması için yaptığı bir şey diye düşünüyorum.
Hı hı. Bir de şey var, ekmek yapmanın peki neden ekmek yapıyoruz?
Evet.
Hani o ekmek yapmak aslında ben şeyi düşünüyorum. E, diğerlerinden farklı. Çünkü ekmek yaparken orada malzemeleri alıyorsun, eee, bir şey bir araya getiriyorsun ve bir ekmek meydana getirdiğinde sen aslında, eee, yeniden sıfırdan bir şey yapmış oluyorsun. Onun geri verdiği haz daha güzel oluyor. Mesela hani, eee, hazır bir şeyi alıp pişirip yemekle senin, eee, sekiz on tane malzemeyi bir araya getirip onunla uğraşman, ilgilenmen, ona odaklanman, zaman ayırman, e, o anki o stresten uzaklaşmanı da sağlıyor.
Hı hı.
Zihin olarak da seni dinlendiriyor ve ortaya bir ürün çıktığında ki o kokuyu da aldığında zaten e, beyinde bazı bölgelerde uyarılıyor.
Evet.
Hem tatla hem kokuyla birlikte ve e, orada bir haz, keyif alıyor kişiler. Aslında ekmek yapmak dediğimiz şey biraz e, ne bileyim komiksel bir şekilde dalga geçiliyor ama aslında çok önemli bir şey orada ya. Kişiler için o stresle baş etme anlamında güzel bir şey.
Evet. Hem öyle hem stresle baş etme hem dediğiniz gibi yani ekmek kokusu aslında, eee, çok güven veren bir kokudur. Yani yerleşik hayatı temsil eder, evi temsil eder, güveni, sıcaklığı temsil eder ekmek kokusu insan ruh sağlığında.
Evet.
O yüzden bizim zaten şu anda güven duygumuz sarsılıyorken ekmek kokusu bir taraftan iyi geliyor. Bir bu bence. Bir diğeri çok dediğiniz noktaya katılıyorum. Bir şey üretiyor kişi ve biz şu dönemde herkes evindeyken, işe gitmiyorken ya da üretkenliğimiz azalmışken aslında bir şey üretmek, bir şey yapmak, eee, bize ruhsal olarak iyi geliyor.
Hı hı.
Yani ekmeği de böyle anlayabiliriz, böyle yorumlayabiliriz diye düşünüyorum. Şimdi tabii ki yemek yeme miktarı çok arttı, karbonhidrat arttı diyoruz. Eee, ama bu bazı kişilerde çok işlevsiz bir tarafa doğru gidiyor olabilir. Şimdi biz bunun hep şimdi şeyini konuştuk. Hani niye bunu yapıyoruz ve bize iyi gelen tarafını konuştuk ama bir taraftan da aslında bu bu bizim için zararlı bir noktaya doğru da gidebilir.
Evet. Şimdi ne yapmamız gerekiyor? Hı hı.
Yani ekstra yemek yemek, kilo almak, sağlığımızı bozmak ya da tek haz kaynağı olarak yemek yemeyi görmek aslında işlevsiz bir nokta. Tabii ki yemek yiyeceğiz. Tabii ki yemekten bu dönemde haz da alacağız. Ekmek de yapacağız ama hayat sadece bunun üzerine kurulduğu zaman orada problem var demek. Çünkü ben bazen şunu duyuyorum, eee, özellikle kadınlardan duyuyorum. Sürekli olarak evde yemek yapıyorum, bulaşık yıkıyorum, sofra kuruyorum, kaldırıyorum, yine yapıyorum. Bütün gün böyle geçiyor.
Şey dönüyor ya, ev restoran gibi oldu. Yemekten sonra çay alalım <laughs> diyorlar.
Bir çay, <chuckles> bir çay alabilir miyiz?
Artık çay servisi de yapar mısınız diye.
Evet. Oraya dönüyor. Şimdi bence burada dikkat etmemiz gereken şeyler var aslında. Yani bu, sadece bunun üzerine dönüyorsa bir evin içerisinde hayat, orada problem var.
Hı hı.
Orada bir önlem almak lazım.
O zaman şöyle yapalım, eee, önerilerden bahsedelim. Peki ne yapabiliriz böyle bir durumda? Eee, öncelikle ben kendim de bunu uyguluyorum ve gerçekten çok da eee, faydasını ve iyi oluyor, görüyorum. Eee, alışverişe belli günlerde gidiyorum. Mesela çok abartmadan alışveriş yapmaya çalışıyorum. Çünkü ihtiyacı olan insanlar var. Bir de hani panik yapmaya gerek yok. Her şey var zaten. Bütün marketler açık. O ilk başta bir insanlarda panik vardı. Sanırım orada biraz korkutulduk da. Yani işte yok İtalya şöyle oldu, yok Amerika'da işte insanlar, e, İngiltere'de işte yok kavgalar şey çıktı.
Evet.
Biraz korktuk biz.
Tuvalet kağıdı kalmadı.
Tuvalet kağıdı kavgası çıktı mesela hani. E tabii o kültürel bir şey. Bir de yani farklı bir şey. Yani bizde çıkmaz onunla ilgili bir kavga zannetmiyorum ben. E, ama mesela şey Markete gitmeden önce ben öncelikle oturuyorum eşimle, ne ihtiyacımız varsa kalem kalem yazıyorum.
Evet.
Ve çok abartmadan bir şekilde hani yazıyorum ve markete gittiğimde de direkt onlara odaklanıyorum. Yani hedefe odaklı gidiyorum.
Hı hı.
Önceden gittiğimde bir iki saat geçiriyorsam direkt ne alacaksam onları seçiyorum reyondan, alıyorum. Çok fazla düşünmeden ya şuna ihtiyaç var mıydı, şunu da alsam mı demiyorum.
Hı hı.
Çünkü dışarıda bekleyenler oluyor. Ya iki saat sıra bekleyenler var marketlerde şu an.
Doğru.
Onları da düşünüp ondan sonra alıp çıkıyorum. Mesela bu bir yöntem.
Tabii. Bir de tabii ekstra aynı zamanda çok iyi bir yöntem. Orada çok fazla vakit de geçirmiyorsunuz.
Evet.
Yani dış ortamda ve kalabalık bir ortamda çok da vakit geçirmiyorsunuz.
Hı hı.
Aslında her zaman biz alışverişe giderken bunu öneriyoruz. Alışveriş bağımlılarına ya da ekstra stok yapan insanlara pandemi öncesi de önerdiğimiz bir şey liste yaparak gitmek ama bu dönemde sanıyorum daha önemli aslında, değil mi? Daha işini orada çabuk halledebilmek için.
Tabii tabii.
Peki Ahmet Hocam, o listeye şey yazıyor musunuz? Abur cubur yazıyor musunuz giderken?
Şimdi, e, <chuckles> yazıyorum.
Yazıyor.
Hatta eğer eşim yazmadıysa ben abur cubur kendim <chuckles> ekstra koyuyorum.
Ekstra abur cubur yazıyorsun.
Geçen öyle oldu. Gittim, e, baktım listede tamam güzel almış temel malzemeleri yazmış eşim ama ya dedim biraz da abur cubur alayım. Çünkü yapıyorum yani akşam oturduğumda evde ihtiyaç hissediyorum.
Hı.
Yani o tatlı yemek mesela hani ben pandemiden önce bir, e, diyet uyguluyordum ve çok güzel gidiyordu.
Evet.
Şimdi hiçbir şey kalmadı. Diyetisyenim de ya bu dönemde kilo vermene gerek yok alma iyi deyince rahatladım.
Hı.
İyi tamam dedim.
Hı hı.
Onayı da aldım yukarıdan.
Evet, biraz izin veriyoruz kendimize.
İzin veriyorum biraz kendime ama çok abartmayacak şekilde.
Ama değil mi? Sınırlayarak izin veriyoruz. Yani yine o alışveriş listesine bütün ihtiyaçları yazarken, eee, ihtiyacımız halinde birkaç bir, eee, parça işte abur cubur, çikolata, işte karbonhidrat yazılabilir ama bence onu da listeye ekleyerek gitmek lazım. Yani orada spontane bırakmamak lazım diye düşünüyorum.
Tabii tabii. Aslında listeyi yaparken biraz ona göre yapmak lazım. Bir de burada duygusal açlık dediğimiz de bir kavram var.
Evet.
Yani o duygusal açlık insanlarda hani, e, bazen yeriz ama aslında oradaki gidermeye çalıştığımız şey farklı bir şeydir. E, bunu da dikkat etmek lazım. Eğer sürekli mutfağa gidiyorsak mesela hani bir şey vardı işte dolaba, e, sen şu an aç değilsin, duy- duygu olarak açsın. Yani, e, sen aslında karnın tok. Bazen olur.
Evet, canım bir şey yemek istiyor.
Canım bir şey yemek istiyor.
Değil mi? Böyle notlar yapıştırmak aslında öneriyoruz dolaba.
Mutfağa giriyorsun. Öyle yapıştırabilirsiniz. E, yemek saatlerine uymaya çalışabilirsiniz. E, ki şimdi Ramazan ayındayız mesela. Ramazan'da da biraz dikkat etmek gerekiyor.
Hı hı.
Hem şimdi pandeminin vermiş olduğu o duygusal bir durum, stres. E, üzerine bir de iftar olduğunda birden hani yüklenebiliriz. Orada da biraz dikkat etmek gerekiyor. Denge, dengeyi de sağlamak gerekiyor. Biraz yani yeme alışkanlığımızın değişmesi, biraz insanların biraz daha fazla oburlaşması, e, altta yatan aslında o kaygı, kaygıyla baş etme, o stresle baş etme, o kendini daha iyi hissetme, e, diğer alanlarda alamadığımız hazzı, keyfi şimdi yemek yiyerek, bir şeyler tüketerek almaya çalışma aslında buraya doğru hani gidiliyor.
Hı hı. Hı hı. Evet.
Bunun farkında olursak, bilinçli olursak aslında biraz kendimizi o dürtüleri sanırım durdurabiliriz.
Hı. Evet, aslında bir davranışı değiştirmek için önce aslında farkındalığımızı arttırmak, her alanda bu böyle.
Evet.
Yani bu yemek yeme işinde de böyle. Eee, eğer biz o anda hissettiğimiz duyguyu fark edersek yemek yerken de dolabın başına gittiğimiz zaman o zaman kendimizi durdurmamız belki daha kolay olur. Yani şunu fark etmek, ben şu an gerçekten aç mıyım yoksa canım bir şeyler atıştırmak mı istiyor? Yoksa şu an stresli ve gergin olduğum için kendimi rahatlatmaya mı çalışıyorum? Yoksa şu an kendimi motive edip mutlu olmaya mı çalışıyorum yemek yerken diye düşündüğümüz zaman belki o zaman davranışımızı değiştirmek daha kolay olur. Yani şunu fark ettiğimiz zaman, evet ben şu an aç değilim, sadece canım sıkıldı, sadece kendimi iyi hissetmek için bir şeyler atıştırmak istiyorum fark ettiğimiz zaman o zaman kendimizi durdurmak daha kolay olacaktır diye düşünüyorum.
Evet.
Yani biraz ne hissettiğimizi farkına varmak.
Otokontrolü sağlamak. Hı hı.
Onun dışında, eee, bir yemek listesi oluşturmak bence iyi bir fikir bu dönemde. Yani, eee, ne yiyoruz gün içerisinde bir ona bakmak ve sonrasında bu yemek listesine göre kendi yeme tutumlarımızı belirlemek iyi olabilir. Yani hangi saatte ne yiyeceksiniz ve nasıl yiyeceksinizi belirlemek bu aşamada önemli. Biz bu dönemde kısıtlama öneriyoruz. Yani tamamen hayatınızdan karbonhidratı çıkartın, yemek yemekten hiç keyif almayın.
Hı hı.
Bunları elbette söylemiyoruz ama bunu kısıtlamak gerektiğini düşünüyoruz. Yani günde bir öğün ya da bir defa belli bir miktarda bunu tüketmek belki daha iyi olacaktır bizim için.
Hı hı.
O yüzden yemek listesi tutmak ve yediklerimizi listelemek bu anlamda önemli. Ee, bunun dışında bu az önce bahsettiğimiz, eğer siz sadece yemek yemekten keyif alıyorsanız ve tek dopamin kaynağınız ve tek haz kaynağınız yemek yemek oluyorsa işte orada problem var demek. Ee, o zaman şuna çevirmek lazım. Biraz yeni haz kaynakları koymak lazım hayatımıza evin içerisinde de.
Aynen.
Yani keyif alacak başka şeyler koymak lazım.
Hı hı.
Canınız yemek istediğinde ve eğer kendinize dönüp sorduğunuz zaman şunu, şu cevabı buluyorsanız, evet şu an canım sıkıldı ve yemek yiyerek keyif almak istiyorum cevabını buluyorsanız kendinizde, o zaman lütfen keyif alacak başka bir şeye yönelin. O, o zaman ev içerisinde size keyif verecek işte bir dizi izlemek olabilir ya da işte birileriyle sohbet etmek, yakınlarınızı aramak olabilir.
Görüntülü sohbet etmek olabilir. Hı hı.
Bunları deneyebilirsiniz. Onun dışında baktınız yine baş edemiyorsunuz, illa bir şey atıştıracaksanız beslenme uzmanlarımızın önerdiği daha sağlıklı şeyler atıştırmak olabilir.
Aynen. Hı hı.
Bunlara rağmen yine bu durumla baş edilemiyorsa bir uzmandan yardım almak ve destek almak bu süreçte önemli diye düşünüyorum.
Destek almak. Peki. Teşekkür ederiz. Ee, tekrar başka bir bölümde görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Hoşça kalın.